Bu fotoğrafta üzüm yapraklarında mildiyö hastalığı belirtileri görülmektedir. Mildiyö, Plasmopara viticola, bağcılıkta büyük kayıplara neden olabilen bir mantar hastalığıdır. Özellikle sıcak ve nemli koşullarda hızla yayılır. Mildiyö hastalığının belirtileri, yaprakların üst yüzeyinde sarımsı lekeler oluşur. Alt yüzeyde ise beyazımsı küf tabakası gözlemlenir. Enfekte yapraklar zamanla kahverengiye döner ve kuruyarak dökülür. Hastalık ilerlerse salkımları da etkileyerek üzüm verimini düşürür. Mildiyö hastalığı ile mücadele yöntemleri. bir. Kültürel önlemler. Bağ alanlarında iyi havalanma sağlanmalı. Sulama yaparken yaprakların ıslanmamasına dikkat edilmeli. Hastalıklı yaprak ve salkımlar toplanıp imha edilmeli. iki. Kimyasal mücadele. Bordo bulamacı ve bakırlı fungisitler kullanılabilir. Sistemik ve koruyucu ilaçlar hastalık görülmeden önce uygulanmalı. üç. Biyolojik mücadele. Hastalığa dayanıklı üzüm çeşitleri yetiştirilmesi önerilir. Doğal biyofungisitler kullanılabilir. Bağ hastalıkları içinde ciddi verim kaybına yol açabilen mildiyöye karşı erken teşhis ve düzenli önlem almak büyük önem taşır.